Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda yine bir arkadaşım var. Bu da kuzenimin, kuzenim sayılır, arkadaşımın arka, kuzeni Şirin.
Every time.
Benim arkadaşım arkadaşım Şirin.
Hmm.
Bugünkü videoda Şirin'le de oynayacağız ve Fatih'le de.
Ne biliyorsun?
Evet arkadaşlar, Şirin bu. Şirin bir yüzünü göstersene. Şirin, video çekiyorum ha. Bana vermeyi bırakın. Fatih, ben video çekmiyorum şu anda. Ben YouTuber değil miyim?
Biliyorum. Lan.
Zıppi.
Aşağı.
Zıppi.
Oradan beni aşağı. Abicim onlar neredeler?
Oğlum ben yirmi dörtte.
Görünmüyorlar. Ben tamamlayı unuttum. Tamam. Birileri geliyor. Aa geldi adam. Adam geldi. Lan arkadan geldi. Gelmiyorum ben. Gitti gitti. Ben de yanına gittim. Ve Ya Rabbi. Ya Rabbi baba. Abicim arkadan gelmeyin. Gelmeyin. Geldiler. Dur bekle. Geliyorlar.
Vurdu. Tavayla vurdu. Ha. Bak bak tavayla vurdu bana.
Oğlum bana da tavayla tek attı.
Aha vurdu. Okey. Baba var. Wee. Kimden Fatih öldürüyor? Şimdi siz görürsünüz.
Oğlum kim benim Fatih'imi öldürüyor lan?
İkisi niye dalıyorlar?
Hayırdır oğlum o? Adam beni havada öldürdü. <laughs>
Abicim. Beni bir bırak ya.
Ya oha lan oha.
Beni bir bırak. Hepsi beni bekliyor. Hepsi beni bekliyor gelmemi. Dur dur Fatih, ben de geliyorum, dur dur. Gel. Ha geldiler. Geliyorlar geliyorlar, birisi geldi. Hatta siyah birisi var. Uç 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 uç. Ya gidemiyorsun oradan. Bak şuradan dışarı gidemiyorsun. Bak kaldın. Burada bir şey var görüyor musun? Ondan dışarı gidemiyorsun. Onların yanına git, onların yanına git. Gözünü seveyim onların. Dur ben süreyim.
Adamlar bastı. <laughs>
Bin, bin. Kim bana vuruyor ya? Ben oraya gidiyorum.
Adamları aldım.
Bak öldürüyorlar. Kendimi öldüreceğim. Vıy. Ölmedim. Şaka gibi. Ölmeyeceğim. Abicim öl be. Gelin durun siz alim.
Bekleyin, ben geldim var.
Gitme buradan. Bir türlü çıkamadım oraya ya.
Lan!
Allahu Ekber.
Dur taraf. Tövbe estağfirullah.
Aha aldım adamı.
Gel oğlum buraya. Öl. Öl. Birisini öldürdüm. De buradan gideyim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La havle ve la kuvvete illa billah. Billahi arşın azim. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi.
Öl bir zahmet. Öl sana zahmet olacak sana.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi.
Abicim ya Rabbi ya Rabbi sen bana sabır ver ya Rabbi.
Bana da sabır Allah'ım. Şunlardan bıktım ya. Aha uçtum gittim. Hadi bana Allahu Ekber. Ben öldüm. Ay ölmedim lan.
Al sana. Durun, adam geldi, adam geldi vurayım. Vah sana, vah sana.
Hunya. Anyo. Tırmandım oraya. Uçtum oraya. Uç. Hanya.
Gel lan tabi böyle buradan hemen çıkaracağım baba.
Allahu Ekber.
Aşağı indim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Öl bir zahmet. Abicim vuruyorum, neyin davasını yaşıyorsunuz?
La ilahe illallah. Fatih adamlara arbalet mi dalıyorsun sen?
Al sana.
Boğa geliyorum. Ba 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 ba.
Halimi sorsan anlatırım ki düşmüşüm herkesin birbirine ben.
Popo vuracağım size.
Şöyle geçelim.
Esselatu vesselam aleyke
Aha geliyorlar. Bu sana.
Habib geliyorum.
Dur seni vurayım. Ha.
Lan oğlum niye buraya uçuruyor lan bizi?
Yürü gel buraya.
Gel bakayım buraya. Şimdi seni öldüreceğim.
Aşağıda bir tane adam var. Size şimdiden söyleyeyim. Şimdi buraya geldi. Hayırdır oğlum sen bizim mahallemize geçiyorsun lan. Hayırdır lan. Fatih al onu. Yazıklar olsun sana. Adamı böyle tavayla alacağım.
Olmaz geri. Seni çok çok özledim.
Geliyorum lan. Arkadaşım eşek. Seni çok özledim. Adamı tavayla aldım. Seni çok çok özledim. Tavacım benim.
Kap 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 kap.
Ayrılık geldi başa. Seni çok seviyorum. Seni çok çok özledim. Unuttun mu beni?
Ölüm bir zahmet abiciğim. Zahmet olacak.
Abiciğim zahmet olacak da bir ölün, ölün yani değil mi?
Birisini vurdum.
Değil mi Şirin? Adamı bir türlü alamadık ya.
Ne?
Ha ben aldım ikisini de. Toplamda benim sekiz eşim var. Hadi ya Allah bana kıyamete gönderin.
Ya adam ölmüyor.
Harbiden ha. Ölmüyor. Ben nasıl öldürüyorum?
Ha, vurdum bir tane.
Geliyorum ben, bekleyin. Hunya hunya size karatelerimi göstereceğim. Hunya.
Bunlarla keyif yaşıyorum.
Size karatelerimi göstereceğim. Hayırdır oğlum sen benim şirinime karışıyorsun lan? Ha? Adam beni de aldı. Şirin, senin için bir tane öldüreyim mi? Şirin senin için bir tane öldürüyorum ha. Hadi kıyamete amanin.
Ama ama
Bir tane senin için öldüreceğim. Gel lan buraya, seni öldüreceğim lan. Gel lan. Şirin bir tane sen do donmayı öldürmeyeceğim. Adam beni yumrukla aldı. Aha bir tane adam burada var Şirin. Bak bunu senin için alıyor. Şirin bak bunu senin için aldım.
uç bakalım.
Fatih işte geliyorum. İşte gidiyorum. Gitme buradan.
Fatih seni adam zannettim, adam.
Sen olmadan ben çok üzülüyorum. Sen gitme buradan. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Çok adi olansın ki depresan. Çözemedim vallahi çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Çözemedim vallahi çok enteresan.
Deprem söylüyor ha.
Yalvarıyorum gitme buradan.
Seni adam zannedip vuruyorum. Çok akıllıyım ha.
Çözemedim vallahi çok enteresan.
Ha? Ölüyordum, ölüyordum.
Fatih bunu da senin için alacağım. Ama alamadım. Hadi Fatih bunu senin için. Fatih senin için alacağım.
Ya Rabbi.
Fatih bunu senin için aldım. Bir tane öldürdüğüm var. Hadi Allah. Ya Kerim.
Aa, vurdum bir tane. Ya gittim. Hepsi benim gelmemi bekliyor ya Rabbi. Bana da alacaklar. Hop bir tane öldü. Hop bir tane daha öldü. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Aha. Hoppa. Bir tane daha aldım sana. Hop.
Aşağıda bir tane adam var, size şimdiden söyleyeyim, sizi öldürmesin.
En iyisi. Ya ya. Tavayla dalmak güzel bir şey ya. Bak tavayla hemen öldürüyorlar.
Böyle de ama çok güzel de adam bizi alıyor.
Dram diyor ya. Dram ne?
Eşit. Eşitlik mi? Eşit ben. Ben niye birinciyim? Ben birinciyim. Hadi arkadaşlar görüşürüz.